Bu yana ancak tehdidi söz konusuydu. Bugünse maalesef korku dolu anlar yaşandı. Antalya'nın Gündoğmuş ilçesinde Ümitli Mahallesi ve ilçe girişinde şu anda yayın yapmakta olduğumuz Senir Mahallesi saat 15 sıralarında duman altında kaldı. Sabah saatlerinde uzak noktadan görülebilen Senir Mahallesi akşam saatlerine doğru tamamen dumanla kaplandı. Yangının yaklaşması üzerine 2100 nüfuslu Gündoğmuş ilçe merkezinin tahliyesine saat 17 sıralarında başlandı. Kadınlar ve çocuklar ilçeden tahliye edildi ve yaşlılar, şu anda gençler ve erkek nüfus ilçede adeta teyakkuzda nöbet tutuyor. Havadan müdahale yapıldı. 9 helikopter ve bir uçakla yangının ilçe merkezini tehdit etmesi söz konusuydu. Bu tehdit önlendi. Dağlarda şu anda Gündoğmuş'ta Toroslar yanmaya devam ediyor. Kameraman arkadaşım Sait Ersan ekranlarınıza getiriyor. İşte Senir Mahallesi'nde de yangın dağlık alanda devam ediyor. Mahalle girişinde güvenlik güçleri nöbet tutuyor. Vatandaşlar nöbet tutuyor. Adeta ilçelerini korur vaziyette. Karadan müdahale devam ediyor. Kapalı olan yollarda iş makineleri yolları açıyor. İtfaiye, arazöz ve su tankerleri ilçede görev başında. Havadan müdahale havanın kararmasıyla birlikte sonlandı. Ancak 9 helikopter ve bir uçağın havadan müdahalesiyle ilçe merkezine yangınların gelmesi önlenmiş oldu. Ahmet Görmez. Bizim haber nöbetimiz sabaha kadar devam edecek. Kameraman arkadaşım Sait Ersan'la birlikte Manavgat'ta da Sırtköy ve Beydi noktalarında yangın devam ediyor. Yangın 6. günde Toroslar'da ciğerlerimiz yanıyor. Kontrol altına alınmaya çalışılıyor. Ancak yangının çıktığı ilk dakikadan itibaren havadan ve karadan müdahale aralıksız sürüyor. Büyük bir emek söz konusu. Ancak hava koşulları hakikaten çok kötü. Nemin düşük olması, mevsim normallerinin üzerinde inanılmaz bir sıcaklık ve rüzgarın etkisiyle adeta yangını rüzgar yönetiyor. Zaman zaman helikopterler su atarken havada buharlaşıyor su. Bir helikopter 2,5 ton su atıyor. Havadan müdahalede, karadan müdahalede devam etmesine rağmen henüz Antalya'daki yangın 6. gününde tamamen kontrol altına alınmış diyemiyoruz. Bu müjdeli haberi iletemiyoruz. Ancak mücadele devam ediyor. Kontrol altına alınan noktalar var. Gündoğmuş ve Manavgat ilçelerinde devam eden noktalardaki yangınların da söndürülmesini diliyoruz. Ahmet Görmez, Antalya'nın dediğim gibi doğu ilçeleri etkisi altında oldu. Isparta'da bugün yangın çıktı. Akdeniz bir haftadır alevlere teslim, keza Ege'de, Muğla'da aynı şekilde. Ahmet Görmez, sözü size bırakıyorum.